Avrasya Maratonu madalya töreni İstanbul Ataköy'de yapılıyor. Harun Şen töreni takip ediyor. Harun Şen merhaba, törenden bizlere neler aktaracaksın?
Evet, Merve Kondak Aztek'in otuz dördüncü Kıtalar Arası Avrasya Maratonu'nun ödül töreni Sinan Erdem Spor Kompleksi'nde yapılacak. Sinan Erdem Spor Kompleksi gerçekten Türkiye'nin yüz akı diyebiliriz. Olimpiyat Komitesi de burayı gezdi ve tam not verdi. iki bin yirmi olimpiyatlarında inşallah olimpiyat İstanbul'da yapılacak. Sinan Erdem Spor Kompleksi de yüz akımız olmaya devam edecek. Evet, Avrasya Maratonu'nun basın teşvik ödülleri yıllardır yapılıyor. Biz gazeteciler için de çok önemli. Orada kürsüye çıkmak gerçekten çok önemli. Yanımda da Spor A Ş Genel Müdürü Sayın Alparslan Baki Ertekin var. Evet, Sayın Alparslan Baki Ertekin, içerisi tıklım tıklım dolu. on metre ötemizde Türkiye'nin en ünlü yazarları ve spor basınının ekran yüzleri var. Bugün yine onlarla berabersiniz basın teşvik ödüllerinde.
Aslında Avrasya Maratonu'nu son üç dört yılda belli bir noktaya getirdik. Bu noktaya gelmesinde Büyükşehir Belediye Başkanımızın kişisel desteğinin ötesinde siz kıymetli basın mensuplarının desteği çok önemli. Biz de bu desteği en azından yılda bir gün hatırladığımızı belli etmek ve bize destek verdiğine, bütün medya bize destek veriyor ama onların içinden oluşturduğumuz jüri tarafından e, çeşitli kategorilerde onları ödüllendirmek istiyoruz. Bugün de bu amaçla bir aradayız. Sizin dediğiniz gibi içeride inanılmaz güzel bir atmosfer var. Şu anda protokol konuşmaları yapılıyor. Birazdan da ödülleri vermeye başlayacağız. Siz o sahnenin müdavimlerindensiniz. Büyük bir ihtimalle bu sene de eminim bir şeyler alacaksınızdır.
Evet, biz de yıllardır özellikle Ülke T V kurulduğundan bu yana sürekli o parkurdayız. Sizler de görüyorsunuz. E peki bu gazeteci arkadaşları ödüllendirmek e, nasıl bir duygu? Çok iyi motive oluyorlar çünkü.
Ya işini iyi yapan herkese teşekkür etmek, hatırlamak, bir plaket sunmak ve diğer meslektaşlarının gözü önünde belki de tatlı bir rekabeti başlatma amacıyla biz basın ve teşvik ve vefa teşvik ödüllerini yapıyoruz. E çok da iyi oluyor. Şimdi bakıyorsunuz birbirinden daha kaliteli işler geliyor her sene. Mesela bu sene jüride ben de vardım. E, jüride çok zorlandık. Kıymetli meslektaşlarınız, büyüklerimiz, abilerimiz vardı. İnanın e, geçen seneye göre birazcık daha zorlandık. Birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü ayırt edebilmekte. Çünkü her iş, yani birincilik alanda, ikincilik alanda, üçüncülük alan işte birbirlerine çok yakın işlerdi. Çok küçük farklarla bu dereceler oluştu. Bu da bizi sevindiriyor. Yani teşvik edildiği zaman biraz daha ilgi oluyor. İlgi biraz daha iyi iş yapılmasını sağlıyor. Umut ediyorum ki otuz beşincisini bu sene yapacağımız maratonda çok daha iyi fotoğraflar, çok daha iyi röportajlar, çok daha iyi haberler, çok daha iyi görüntüler olacak.
Çok kısa şunu da soracağım. E, rozetiniz takılı iki bin yirmi Hazır siz de bu ekipte gerçekten cansiperhane bir şekilde çalışıyorsunuz. Komiteyle birlikte gezdiniz. Salonları Büyükşehir Belediyesi'nin birçok salon, gezilen salon, aynı zamanda devletin kompleksleri de var. Nasıl geçti? Olimpiyata göz kırpıyor muyuz?
Şimdi yirmi dört yirmi sekiz Mart tarihleri arasında, yirmi yedi Mart'ta son gezi olmak üzere e, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin denetleme heyeti buradaydı. Önce Tokyo'ya gittiler, sonra Madrid, nihayetinde İstanbul'a geldiler. Tabii ki bu gezilerde insanlar e, renklerini belli etmiyorlar ama ufak tefek nüanslarla siz aradaki farklılıkları görebiliyorsunuz. Ben şunu söyleyeceğim. Tabii ki bu çok uzun soluklu bir yarıştı. Bu yarışın son yedi altı ayı içindeyiz. yedi Eylül'de nihai karar Buenos Aires, Arjantin'de açıklanacak. Ama o sürecin öncesinde Temmuz ayında bu üç şehre yapılmış olan denetleme ile ilgili bir rapor ve bir değerlendirme yapılacak. O değerlendirmede e, ben İstanbul'un e, çok iyi bir puan alacağını, Tokyo'dan ya da Madrid'den çok geride olmayacağını, hatta ilk iki içinde olmasının sürpriz olmaması gerektiğini düşünüyorum. on dört tane tema vardı. Bu on dört tema ile ilgili olarak burada müsaade ederseniz kısaca bir şey arz etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ilk gün açılış temasına geldi. Sayın Başbakan e, bu komiteye bir kere yemek verme hakkımız vardı. O yemeğin ev sahibi Sayın Başbakanımızdı. Komite üyeleriyle teke tek ilgilendi. Bu şehrin valisi, bu şehrin belediye başkanı geldikleri andan gittikleri güne kadar her an komitenin yanındaydı. Bütün sunumlarda inanılmaz kendilerinden ve İstanbul'dan emin tavırları, ikna edici ses tonuyla oradalardı. Bundan emin olun e, komite çok etkilendi ve bizim bazı sunumlarımız, mesela finansla ilgili sunumumuzu Maliye Bakanımız yaptı. Sporla ilgili sunumu Spor ve Genç Gençlik ve Spor Bakanımız yaptı. Ulaşımı Ulaştırma, Denizcilik ve e,
Binali Yıldırım.
Binali Yıldırım Bey yaptı. E, ötesinde bakıyorsunuz konaklamayı Turizm Bakanımız Ömer Bey yaptı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet olarak bu işe ne kadar ehemmiyet verdiğini, bu işin arkasında ne kadar durduğunu, bu işi ne kadar sahiplendiğini detayıyla anlatma fırsatı buldu. Burada bir şeyin de yine parantez içinde söylemek istiyorum. Biz yirmi dört yirmi sekiz Mart'ı gördük ama onun öncesinde üç haftalık gelebilecek sorulara hazırlık, yapılacak olan sunumlara hazırlık aşaması vardı. O aşamada da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş ve Sayın Valimiz Hüseyin Avni Mutlu Bey bir talebe edasıyla hiç gücenmeden, hiç üşenmeden, hiç yadsımadan bütün bu provalara katıldılar. Bütün bu süreçte bizimle birlikte oldular. Yani son dört haftalık zaman dilimlerinde olimpiyata çok ciddi mesai harcadılar. Burada bir İstanbul bireyi olarak ben de çok çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. İçeride alkışlar yükseliyor. Az sonra ekibinizle birlikte basın mensubu arkadaşları onurlandıracaksınız, gururlandıracaksınız. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben de siz buradayken Ülke T V'de ödüle layık görüldü. Ben de bu ödülü tüm çalışma arkadaşlarım adına, Harun Şen olarak değil, tüm Ülke T V çalışanlar adına alacağım. Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Evet, söz yeniden Merve Kondak Aztekin'de.
Evet Harun Şen, teşekkür ve tebrik ediyoruz. Hem seni hem de konuğuna ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz.